Arkadaşlar, şimdi ne yapacağız? Şimdi sizinle Ege bölgesinin körfezlerine bakacağız. Ben burada şöyle bir şifre kullanıyorum. Derslerde de çok öğretirim arkadaşlarıma. Derim ki bizim bir kuş var. Nasıl kuş? Etçi kuş. Tamam, dikkatli ol. Bizim kuş nasıl kuş? Etçi kuş. Yani kim? Edremit, Dikili, Çandarlı, İzmir ve Kuşadası. Edremit, Dikili, Çandarlı, İzmir, Kuşadası. Bizim etçi kuş güllük, gülistanlık, göklerden Hisar'a doğru, Hisar'ın önüne doğru uçar. Bizim nasıl kuş var? Etçi kuş. Edremit, Dikili, Çandarlı, İzmir, Kuşadası. Güllük, Gökova, Hisarönü. Bunlar neymiş? Ege bölgesinin körfezleri. Şimdi bir de haritamızda bakalım. Bakınız arkadaşlar. Edremit, şurası Dikili, Çandarlı, İzmir, Kuşadası, Güllük, Gökova ve burası Datça arkadaşlar. Şu Datça'nın alt kısmı da Hisarönü Körfezi olarak bilinmektedir. Bak Edremit, Dikili, Çandarlı, İzmir, Kuşadası, Güllük, Gökova ve kim varmış arkadaşlar? Hisarönü.